Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bu videoda yeni bir yazıcımızı sizlere anlatacağız. Bu da Creality'nin K1 Max olan modeli arkadaşlar. Daha önce K1'in normal versiyonunu incelemiştik. Bunu size anlatmıştık. Bu yazıcı da oldukça güzel bir yazıcı. Başarılı, yani benim istediğim kriterleri karşılayan cinste bir yazıcı. K1 Max'ta ise tabi değişiklikler mevcut. Biraz daha farklı özellikler mevcut. Tablamız 30-30. Yazıcıların hemen hemen özellikleri aynı ama K1 Max'ta kameramız var. Online olarak izleyebiliyoruz. Aynı zamanda lidar sensörümüz var. Yani baskı esnasında baskıda bir problem oluştuysa veya ilk katmanda hatalı bir şey varsa onu tarama yaparak diyor ki ilk katmanda sıkıntı var. Devam mı etmemi istersin yoksa durayım mı, yazmayı durduralım mı gibi seçenekleri sunuyor arkadaşlar. Yine bu da aynı şekilde dokunmatik ekran. Aynı zamanda ikisi birden de yazıcıda Creality'nin kendi uygulamasında Wi-Fi bağlantısı üzerinden yazdırma seçeneğine sahip. Onun arayüzüyle alakalı da kısa bir video ekleyeceğim. Şimdi birazdan ona geçeceğiz arkadaşlar. Tablamızın da Creality'de artık hemen hemen bütün yazıcılar manyetik tabloya geçti arkadaşlar. Yazıcıda parçamız bittikten sonra bu şekilde bir tablamız mevcut. Bu şekilde sağa sola kıvırdığımızda parçalarımız üzerinden çok hızlı ve rahat bir şekilde tablonun üzerinden çıkıyor arkadaşlar. Aynı şekilde K1'de de o şekilde mevcut. Tablası da 30-30. Hani büyük parçaları yazdırmak isteyen arkadaşlar için öyle bir seçeneğe sahip arkadaşlar. Karşıda bir fanı var. Parça içi soğutması, yani kabin içi soğutması diye geçiyor. Sağ tarafta parça üfleme fanı var. Aynı zamanda buradaki nozul kısmının içerisinde de parçayı soğutan bir soğutma sistemi mevcut. Şimdi 3 boyutlu yazıcılarda benim birkaç tane belirli kriterlerim var arkadaşlar. Öncelikle tabla sabit olması lazım. Bunda da tabla sabit. 1, 2, 3 tane ray şeklinde bizim trapez milimiz var. Bu 3 rayın üzerinde sabit ilerleyip geliyor. Yani tablo hareket etmiyor. Bu benim için birinci seçeneklerden bir tanesi. Yazıcının stabilize çalışmasını sağlıyor. Yani bu tablo ayarı sürekli oynamıyor. Bu birincisiydi. İkincisi, manyetik build taklı sistemleri ben 5-6 yıldır, belki de daha fazla 7-8 yıldır kullanıyorum. Bu sistemi ben ilk söylediğimde birçok arkadaş kızıyordu. İşte maliyeti yüksek vesaire, gerek yok gibisinden. Ama şimdi artık hemen hemen Bambusu, Creality'si, işte K1 Max'ı veya işte Allegro Neptune 4'ler, Ender serileri, onun haricinde başka ne var? Zaxe vesaire, hepsi hemen hemen bu manyetik ve üzeri build kaplı malzemelere geçti arkadaşlar. Mıknatıs da aynı zamanda çok rahat bir şekilde parça üzerinden çıkarabiliyoruz. K1 Max'ta benim hoşuma giden üçüncü bir özellik de sağ tarafta ekstra bir soğutma fanı var arkadaşlar. Parçayı bu taraftan böyle aşağı doğru sürekli soğutan bir soğutma fanı var. Şimdi o bahsetmiş olduğum soğutma fanı da şu işe yarıyor arkadaşlar. Parçanın hem kafa kısmından, nozul kısmından parçayı soğutuyor.
Sağ taraftaki parçada yardımcı oluyor. Yani parça daha hızlı bir şekilde soğuyarak parçanın şeklinin daha iyi bir şekilde formda kalmasını sağlıyor. Yani yazıcılarda parça soğutma meselesi yazıcının kalan kısımlarından bence çok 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 önemli. Bir nozul kısmı, bir de soğutma fanı. Bu ikisi çok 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 önemli arkadaşlar. Tablo ayarından sonraki bence en önemli ayarlardan bir tanesi. Söylediğim dördüncü güzel özelliklerden biri de Wi-Fi olarak bilgisayara bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Oradan dilimlediğimiz parçalarımızı direkt Wi-Fi üzerinden yazdırabiliyoruz. Ve Wi-Fi sisteminde yazdırdığımızda o yazdırdığımız bütün parçaları cihazımız hafızasına kaydediyor. Aradan 2 gün, 3 gün veya bir hafta sonra geçtirdiğimizde o parçayı buradaki dokunmatik ekran vasıtasıyla tekrardan yazdırabiliyoruz. Yani bilgisayar tekrardan açıp bir şeyler yapmamıza gerek yok. O şekilde de bir bize kolaylık sağlıyor. O Wi-Fi kısmını ve bilgisayara bağlantı kısmını kısaca size ekran üzerinden daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısımlarını görebilirsiniz. Daha sonra ben filament kısmını, filament arkaya takılıyordu. Ben onu beğenmediğim için filamentlerim karşıda, karşıdan bir bağlayarak buradan kendisi otomatik seçiyor. Yani ben filamenti her seferinde arkaya girip cihazı kurcalamama gerek yok. Oradan filamenti değiştirerek üst kısmından alıyor arkadaşlar. Ben dolabın içinde kullandığım için fanlar da biraz sesli ama kap benim dolabın içinde olduğu için çok fazla bana şey sağlamıyor. Ses konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Bu üst kapağı da kapalı kullanan arkadaşlar için ikisinin de üstünde kapakları var arkadaşlar. Oldukça sesi baya baya azaltıyor. ABS baskılarda vesaire biraz daha avantajı olacak arkadaşlar. 5. 6. özellik olarak da şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. K1 Max'ta sağ tarafta bir tane kameramız var. Bu kamerayla bilgisayar üzerinden ve telefon üzerinden izleyebiliyoruz baskımızı. Eğer evde değilsek Wi-Fi'den bağlı olduğu için parçalarımızı izleyebiliyoruz. Aynı zamanda da K1 Max'ta bir lidar sensörümüz var arkadaşlar. Parçayı yaptığı zaman, yani parçayı ilk katman esnasında bir lidar sensörüyle tarama yapıyor. İlk katmanda herhangi bir sıkıntı varsa o katmanları düzeltiyor. Ondan sonra diyor ki size işte ilk katmanda sıkıntı var. Devam mı edeyim yoksa parçayı durduralım mı gibisinden size seçenekler sunuyor. Devam etmiyor eğer parçada zaten bir sorun varsa. Yani boşu boşuna baskınız, zamanınız vesaireniz çöp vesaire olmuyor. O da güzel bir özellik. Timelapse vesaire içerisinde o kamera kullanılabiliyor. O kamera aynı zamanda K1 içinde satılıyor. Yeri vesairesi, kablosu var. Sadece K1'de o yok. Bir de lidar sensörü yok. Ama diğer özellikleri aynı. Tabla 30-30 dedik. Z tablamız çok güzel bir şekilde yukarı aşağı hareket ediyor. Sabit. Nozzle'ın kafa kısmını ben söktüm, inceledim. Soğutma kısmı güzel. Fanlar çok güzel çalışıyor. Parça soğutma fanı ön taraftaki çok güzel çalışıyor. Ve filamenti ittiren kısım tamamen metal dişilerle yapılmış. Ve motorun o işte ekstrüder kısmı çift kavrama, yani filamentin ittirme olayı da oldukça çok, çok güzel. Yani eksi yönünü Şöyle diyebileceğim bir eksi yönü yok. Sadece hani fanlar biraz sesli. Yani ilerleyen zamanlarda belki fanın hani bu sesinden dolayı işte rulmanlar ne durumda olur, ne olur onu bilmiyorum. Ama ben kapağı kapattığım zaman dediğim gibi o fan sıkıntısı da yok. Şimdi kısaca size anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Yazıcılar kullanan arkadaşlar veya almak isteyen arkadaşlar için de ikisini de ben tavsiye ediyorum. Başlangıç için <clears throat> K1 oldukça kaliteli, güzel, fiyatına göre oldukça makul bir yazıcı. Tabi bambuyla vesaire kıyasladığımız zaman tabi onun fiyatı biraz daha farklı. Biraz da sensörler vesaire işte akıllı bilmem ne vesaire. Onlar tabi biraz daha güzel baskı alıyor. Renkli işin içine girdiği için. Tabi bunlar onun yanına yaklaşamaz. Ama fiyatla alakalı konuşacak olursak bunun fiyatı onların yanında çok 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 iyi. Yani bir tane bambu alana kadar iki tane K1 alırsınız veya X1 alana kadar iki tane 30-30 yazıcınız olur. 30-30 olması bir avantaj. Büyük parçalarda, büyük vazodur vesairedir, geniş parçalarda sizin işinize yarayacak arkadaşlar. Bu şekilde size kısaca bunu anlatmış olalım. Wi-Fi olayını birazdan ben size ayrıyetten anlatıp onu da videonun kalan kısmını ekleyeceğiz arkadaşlar. Filament olarak da biz Valment kullanıyoruz. Oldukça güzel bir filament. Renkleri de hoş bir filament. Tavsiye ederim arkadaşlar. İki yazıcıda da Valment filamentlerimiz şu an takılı. Bir tanesini söktük, değiştireceğiz. Onun haricinde de sormak istediğiniz sorular vesaire varsa onları da size anlatabiliriz arkadaşlar. Yardımcı da oluruz. Onun haricinde şimdi gelin bilgisayarla bağlantı kısmını size kısaca anlatayım. Ondan sonra videomuza veda edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Creality'nin kendi dilimleme uygulaması. Bunda benim sevdiğim birkaç özellik var. Daha doğrusu diğer dilimleme programlarında da, Orca'da, Prusa Slicer'da ve Bambu'nunkinde de var. Yazıcılar Wi-Fi olarak direkt bağlanıyor. Şimdi iki tane parça yazdıracağım. Bunlar ben normal bir şekilde hızına bakalım. 300, 500, bunu 250'ye indirelim. Bunu da 250 yapalım. <clears throat> Dolulukta 30 olsun. Onun haricinde support gerek yok. Save kaydettik. Şimdi dilimleme programında slice dedikten sonra OK diyoruz. Şimdi bunu ben K1 Max'a göre dilimledim. Şurada K1 Max ve K1 diye iki tane otomatik ben printer ekledim. K1 Max'a göre dilimledik. Slicer dedik. Kendisi otomatik dilimledi. İşte 20 dakika, 25 dakika neyse. Şurada Wi-Fi LAN tıkladığımız zaman bunu direkt yazıcıya gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burası da bizim ana sayfamız. Scan et dediğimiz zaman şimdi yenileniyor. Şurada iki tane yazımız çıkacak birazdan. K1 çıktı.
K1 Max da birazdan gelir diye tahmin ediyorum. Bazen ikisi aynı anda çıkmıyor. Şimdi ikisi birden geldi. Şimdi ikisini birden ekle diyorum. İki yazıcı birden buraya geldi. Ama ben de az önceki dilimlemeyi K1 Max'ta yaptığım için K1 Max'a gönderiyorum. Kalibre de yapsın diyorum. Send the quick print dediğimiz zaman şu dolduğu zaman muhtemelen gidecek. Tekrar göndereyim. Gitti. Şu an yazıcımıza gitti arkadaşlar. Diğer parçayı da gösterelim. Şurada bir problem oldu galiba. Continue diyelim. Şimdi diğer parçayı da arkadaşlar şunları kenara alayım. Şunu şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım. Şimdi biraz tabi aynı anda. Buradan da K1'i seçiyorum. Slice dediğim zaman gene muhtemelen dilimleme oran aynı. LAN print diyorum. Config. Şimdi az önce de K1'i seçmiştim. Gönder diyorum. Bu da öbür K1'e gitti. Şimdi iki cihazda da yazmaya başladı arkadaşlar. Şuradaki kontrol olayı benim hoşuma gitti. Anlatmak istediğim olay buydu. Detayla bastığınız zaman burada gösteriyor işte sıcaklık başladı vesaire durumunu burada size anlatıyor. Geri geldim. K1 LAN'ınkine, K1 Max'ınkine bastığım zaman burada hem tablayı gösteriyor, kamerasından gösteriyor. Aynı zamanda bu uygulamanın benzeri telefonda da var arkadaşlar. Telefon üzerinden de bu şekilde kontrol edip baskınızın görüntüsünü vesairesini kaydedebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Şimdi yazıcıya gidelim. Yazıcı kısmını anlatacağım. Yazıcı kısmında ise arkadaşlar şimdi şurada mesela bu parçamız az önce göndermiştim. Bu parça. Az önceki, bundan önceki parçalar da bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. İsterseniz eski yazdırdıklarınız da hafızasına kaydettiği için otomatik kaydedebilir. Yani bir sonraki yazdırmaya bilgisayara gerek kalmadan aynı parçayı buradan yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, K1 Max'ımız uçuşa geçti. Fan çalışıyor. Biraz sesli olabilir. Onun fanını bir durduralım. Bu şekilde anlatmış olalım size de bunu da arkadaşlar. Aynı şekilde diğer K1'de de K1 Max'ta da bu şekilde. Diğer K1'de de aynı şekilde yazdırdığımız parça burada. Diğerleri de bu şekilde burada görünüyor arkadaşlar. Yazdırma işlemi bittikten sonra bunlara tıklayarak tekrar yazdırabilirsiniz. O şekilde de güzel bir uygulaması var. Arayüzü güzel, kullanışlı. Yani hoşuma gitti arkadaşlar. Buradan ağ, kamera özellikleri vesaire. Bunlar görüntülenebiliyor.
Buradan da kaydettiği, yazdırdığı parçaları timelapse olarak kaydediyor. Bunları aynı zamanda bilgisayar üzerinden de görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan başlar. Hatta başladı gibi. K1 Max da bu şekilde. İki cihaz da bu şekilde size göstermiş olalım. Bu kamerayı da eski yazıcılar için ben kullanıyor idim. Tabi şu an K1 Max'ta kamera olduğu için çok ihtiyaç kalmadı. K1'de bittiği zaman cep telefonundaki uygulamaya da mesaj olarak geliyor. Daha sonra ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Şurada da bizim Sonoff'umuz, kapatma açma düğmelerimiz var. İnternet üzerinden kontrol ederek yazıcılarımızı açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bunların özelliklerini de size kısaca bu şekilde anlatmış olalım.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.